Hayırlı pazarlar, hayırlı işler. Hayırlı işler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayırlı günler olsun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Eylül ayında ziyaret ettiği Sarıgöl ilçesinde ilçe sakinlerine Çocuk Kültür ve Sanat Eğitim Merkezi sözü vermişti.
Oyun grubunun olduğu yere çocuk kulüp merkezleri. Bir tanesini buraya oturtturuyoruz. Buranın etrafında peyzaj düzenlemesi yapıyoruz. Bu tarafı çocuk oyun gruplarından ilave yapacağız. Buradan da çitlenme böleceğiz. Bir geçiş kısmı. O kafeterya, aile çay bahçesi kalacak orası. Aileler de orada çocukları buradayken bekleyebilirler, oturabilirler. Güzel bir düzenleme. Türkçe dersi, İngilizce dersi, her türlü etkinlikleri ve burada onların okul öncesi eğitimlerinin verileceği bir çocuk kulübü merkezini kazandıralım Sarıgöl'e. Bu da bizim başlangıcımız olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çocuk kulübünü zaten çok beğenmiştik.
Evet.
Aynısını Sarıgöl'e yaptırabilir miyiz dediler.
İşte aynısı olacak zaten.
Yaptırırız dedik ama çok sağ ol, biz bunu hemen yayarız. Çok hoşumuza gitmişti orası.
Aynısını yapacağız. Aynısını yapacağız.
Evet.
Çocuklarımız orada eğitim alsın. Bütün meselemiz o. Onlara sahip çıkmamız.
Ziyaretten kısa bir süre sonra Başkan Ergün sözünü tutarak ilçeye Çocuk Kültür ve Sanat Eğitim Merkezi'ni kazandırdı. Yapılan merkez hakkında bilgiler veren Manisa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanı Yılmaz Gençoğlu şöyle konuştu.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Cengiz Ergün'ün Sarıgöl'e yapmış olduğu ziyarette Mimar Sinan Parkı'na bir rekreasyon çalışması, yani düzenleme çalışması yapacağımızı söz vermişti. Bu parkın düzenleme çalışmalarının bir parçası olan bir bölümünde çocuk kulübü yapma sözü vermişti. Biz çocuk kulübünün daha önce ihtiyaç olacağını düşünerek park düzenlemesinden önce bir an önce Sarıgöl'ümüze çocuk kulübünü kazandırmak adına söz konusu işle ilgili proje çalışması ve teklif çalışması yaptık ve söz konusu çocuk kulübünü satın aldık. İlgili yetkili firma çocuk kulübünü yerinde kurdu, montajını yaptı ve kullanılır vaziyette bize teslim ettiler. Şimdi Kültür Müdürlüğümüze devrini yaparak Sarıgöl halkımızın hizmetine sunacağız. Çok güzel bir hizmet verecek bir çocuk kulübümüz oldu. İçinde her türlü etkinliğin olabileceği, kalabilecekleri, barınabilecekleri örnek bir çocuk kulübü yaptık. Bu çocuk kulübünün benzerlerinden başka ilçeleri de yapmayı düşünüyoruz. Sarıgöl halkımıza hayırlı olsun.